Adım Gamze Polat. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi'nde Çevre Mühendisliği okuyorum. Üniversitemizde 84 kulüp bulunmakta. Sanattan spora herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği alanlar yaratılmakta. Bunun dışında kantin, kafeterya gibi olanaklara 7/24 ulaşabiliyoruz. Kampüs içinde en çok kullandığımız imkanlar kapalı yüzme havuzu, spor kompleksleri, 7/24 açık kütüphaneler ve kafeteryalardır. Her mesleğe özgü kongre, konferans vesaire düzenleniyor. Bununla birlikte her yıl sonunda kariyer günleri düzenleniyor. Bu kariyer günlerinde sektör temsilcileriyle bir araya gelerek bilgilendirme sağlanıyor. Bu da mezuniyet sonrası iş imkanı bulmada bize kapı açıyor. Bununla beraber birçok sanatçının katılımıyla bahar şenlikleri düzenleniyor. Katıldığım etkinlikler sosyal anlamda kişisel gelişimime katkı sağlarken mesleki anlamda katıldığım eğitimlerde mesleğimi hangi yöne ilerletmek istediğime dair yol gösterici oldu. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'ni tercih edecek adaylar, her bölümün kendi bünyesine ait laboratuvarlarında yürütülecek çalışmalar gibi birçok ayrıcalık sizleri bekliyor olacak. Üniversitemizi tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.